Önce bayanlar Ayşe Hanım buyur. Lezzet, ödül çarkı, meyve çarkı ne ararsan oradan değil Ayşe Hanım. Şuradan tutuyorsun. Şöyle tut çevir. Sen bu yanını çevir, ben o yanını çevireyim. Hadi bismillah. Çevir. Çok kibar çevirdiniz Ayşe Hanımcığım. Oo, kayısıyı kaptın fıstık.
Kibar çevirdim mi? Evet.
Hadi bakalım.
Kibar çevirdim. Kibarcana bana gelsin diye.
Getir kayısını. Hemen beklemeden ben de çeviriyorum.
Hadi çevir.
İyi, ödülünü iyi. Bekleme. Yuh!
<laughs>
Acı biber. <laughs> Bari su getirseydin. Yandım hani. İki tane, bir tane de değil.
Çok güzel olmuş.
<clears throat> Çevir durma.
Bana gel, geldi.
Çevir çevir çevir, hadi sabah oldu. Hem yiyorsun hem çeviriyorsun. Beklemek yok peşinden. Kinder Maxi çikolata. Çikolata çıktı Ayşe Hanım'a valla. Ne şanslısın kız. Bismillah ya Rabbi. Gerçekten ballı bugün bebişim.
Ben de hepsini yersem şeker krizine girerim. Bu kadar yeter bana.
Bakalım bana ne çıkacak. Evet. Sürpriz hediye çıktı.
Sen bağlısın bakayım.
Vallahi bakalım hediyem ne? Birinde ceza var. Birinde cezalı hediye var.
Bakayım ne var.
Oo! Yaşasın. 20 TL'mi kurtardım diyelim. Bunun adı kurtarma.
Ya.
Allah bereket versin. Soğan çık, soğan çık diyeceğim ama boş çıktı Ayşe Hanım. Pas.
Pas. Evet pas.
Çevir. Ödüllü sürpriz hediye çıktı Ayşe Hanım'a. Hem de ödüllü. Şekerini de ye hayatım.
Ben şeker krizine mi gireyim?
Aç bakayım ne çıkmış. Şekerini de ye. Sıra bende.
Hoppa 57 TL.
50 lira mı çıktı? Ulan gitti 50 lira mı? <laughs> Ver kız paramı geri.
Hemen mi?
Yuh, bana çıkana bak.
<laughs> Hemen mi, niye ben yapayım?
Bir buna çıkana bak, bir de bana çıkana bak arkadaşlar. Çiğ yumurta. Kaşık kaşığa gittin mi?
Hayır.
Sen çevre dur.
Kafesini kır iç.
Öyle mi? Öyle içemem ya.
Ben içerim hani.
Mecbur arkadaşlar. İçmesem olmaz mı?
Olmaz.
Benim yerime sen içsen olmaz mı?
İçerim.
He?
İçeyim.
Yok neyse, herkes cezasını çekecek.
Benim yerime soğan çıkarsa sen girmişsin.
Yok. Gider o da bana çıkar bu şansına.
Ya. Benim yerime sen çıkarsa soğan çıkarsa iyi.
Bende şans var. Ama ben kusarsam ne yapacağım?
Dışarıya sert.
Ya bunu bir daha koymayalım ya. Gerçekten midem bulanıyor.
İçtim sayıyorum.
Evet.
Yeter, bir yudum yuttum.
Pas.
Bas. Al.
O zaman git onu dışarı koy gel.
Bir yudum yuttum, al. Arkadaşlar bir yudum yuttum, idare edin. Vallahi mübarek gün kusmayın.
Git dışarı koy gel. Git dışarı koy gel.
Tamam.
Ben burada koyacak yerim yok.
Çevireyim de hakkımı.
Hadi soğan.
Erik gel, erik gel, erik gel. Ceviz. Cevizi yerim.
Tamam işte ceviz orada.
Şunu, şu cezamı bir yudum daha içeyim olsa.
Git. Üzülme, soğan da gelir şimdi sana. Soğan da gelir soğan.
Eğer ki soğan sana geliyor, gelmedi.
Gelmez.
Boş. Pekala. Arkadaşlar boşlar çoğaldığı için boş çıkma ihtimali yüksek. O yüzden şimdi ben de çevireceğim. Ben çevirdikten sonra Ayşe Hanım'dan başlayacak beşer tur. Beşer tur çevireceğiz. Kalan kalacak, kalmayanlar bizim. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi bu saymadan önceki son tur. Gördüğün gibi hep boş geliyor. O zaman şöyle yapıyoruz. Eğer hep boş gelmeye devam ederse 3 tur boş çıkarsa diğer kalan 2 turları sen benim için seçiyorsun, ben de senin için seçiyorum. Sıramız geldiği zaman, tamam mı?
Tamam.
Kabul mü?
Abi.
Oo, cevizin kabuğu çıtır çıtır. Boş geldi Ayşe Hanım'a. Boş geldi bana. Son dörder tur. Yine boş Ayşe Hanım'a.
Bu sefer sana kesin bir şey gelecek.
<laughs> Kinder Joy. Hem de erkeklere özel. <laughs>
Bak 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 nasıl seviniyor görüyor musun?
Şimdi üçer tur kaldı. Ben bunu yapmayı çok seviyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Yakında bir tane daha yaparsam çekilişle sizlere göndereceğim, söz. Boş geldi Ayşe Hanım. Ben de çeviriyorum. Ondan sonra seçmece devam ediyoruz.
Boşa geldi de durdu. Pekala Ayşe Hanım. Şimdi benim yerime bir tane bana seç. Ne istiyorsan seç. Bana seçeceksin. Sen bana, ben sana.
Soğan.
Alacağım olsun Ayşe Hanım.
<laughs> Olsun.
Geriye hiç ceza kalmadı.
Soğan soğandır.
Pekala. Sürpriz hediye seçiyorum sana ben de. Aç bakalım. Ben soğanı yiyeceğim birazdan. Aç bakalım ne yazıyor içinde.
Çok ayıp.
Hı. Sen bana soğanı seçer misin?
Ama ben de sonda zannetmiştim.
Yüz boyama. <laughs>
Aşk olsun.
Ayşe Hanım'a yüz boyama çıktı arkadaşlar. Ne renge boyayayım söyleyin.
Ya bana ne? Hiç boyama beni.
Burada bir siyah var.
Adalet mi bu şimdi? Ya bana ne ya? Adalet istiyor. Sen de bana biber seçebiliyorduk. Tamam mı? Bana biber seçseydin ya.
Neyse bıyık yapmayayım. Şöyle yapayım hadi. İyiyim arkadaşlar.
Ben görmüyorum kendimi. Size <laughs> soruyorum ben de kendim. İyi miyim ben böyle?
Tamam, ben de soğanımı yiyorum. Mecburen.
Gidi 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 gidi.
Mecbur yiyeceğiz, arayı boyadık.
Yok ben vallahi boyanmaya razıyım.
Biraz çeyrek ekmek yeseydim bari yanına.
Olmaz. Öyle hem çikolatayı hem şeyi, evet.
Seç bakalım.
Ah, yeşilleri önde hadi iyi.
Yeşil erik mi yiyeyim?
İyi. Madem soğanı de şimdi buna da biberi desem olmayacak.
Geriye iki tane kaldı arkadaşlar. Birisi gördüğünüz gibi erik ve son defa seçiyorum Ayşe Hanım'a. Birisi de cezalı sürpriz hediye. Hangisini seçeyim sizce?
Bilmem. Sen hangisini seçtirsin o seçersin.
Oradakiler tabi eriği gördüğü için acaba cezalı sürpriz hediyede ne var diye merak ediyorlar. Bunu sizler için seçiyorum. Merakınız gitsin. Ayşe Hanım hadi bakalım. Cezalı sürpriz hediye seçiyorum sana. Önce cezanı iyi biberi. Bu arada bu bana kaldı.
Aa, böyle ceza her gün gelsin. Her dakika, her saniye bakın. Ödüllerime bakın.
Yoldu gene beni tavuk gibi.
Kırıştırdım. Ay vallahi böyle deme can kurban. Her gün gelsin böyle ceza. Sen böyle cezayı her gün mü bana?
Ben sana çıkmaz diye düşünüyordum ama sona kalınca mecburen ne yapalım? Eğlenceli miydi?
Papeller.
Bence güzeldi valla.
Vallahi papeller.
Soğanla yumurtanın dışında her şey güzeldi.
Vallahi papeller de güzel.
Ver kız paralarımı geri.
<laughs> Yok ya.
Lan ver paralarımı. Ver lan paralarımı geri ver lan.
Olmaz. Bunlar benim. Ben hak ettim.
Bakayım şöyle.
<laughs>
Arkadaşlar mahallede kimse kayboldu mu? Kaybolan kimse var mı mahallenizde?
Bir de bana cine benziyor diyor. Bu bir yapayım.
Pekala arkadaşlar, gerçekten güzel bir eğlenceli yarışmaydı. Ben sevdim. Ara sıra bunu oynayalım. Ara sıra bunu tekrarlayalım, tamam mı?
Ara sıra parayı bol olsun çok her gün oynayalım.
Her zaman bulursun.
<laughs>
Bulursun her zaman. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bana paralarımı ver.
Arkadaşlar bu video güzel oldu derseniz like atmayı unutmayın. Bir de yorumlara yazın. Devam gelsin istiyorsanız devamını çekebiliriz. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ben şu soğanla yumurtayı çıkarayım bir.